Kaydı başlatayım. Hani çok ara vermiş olmayayım.
Hı hı.
Gerçi keşke direkt oradan ışınlanırken yapsaydım ama. Onun peşi sıra diyorum. Şimdi level alabiliyorum.
Kaydı açtın mı?
Açtım açtım, kayıttayım şimdi.
Tamam, level al. Şimdi katedralde buluşuruz.
Şunu şunu abi artık level da tabii zor alınıyor. Malum. dokuz bin diyor ya. Abi bundan sonra artık kastıracağız. Neyse. Soğuk kan çiği vardı. Kullan. Niye kullanamıyorum abi? Allah Allah. Şunları çoklu kullan. Evet.
Şu Gascoigne'in oraya da gitmiyoruz hala, değil mi?
Okey. Yani aslında gidilebilir.
O yalan mı oldu? Ne oldu?
Yo. Gidilir diye düşünüyorum ben. Şimdi birazdan giderim olmazsa. Evet, bir tane daha verdim. Onayla diyorum. Evet diyorum. Şu birkaç tane cevher falan vardı.
Kapı açılmış.
Kapı tabii o kapı şeyden sonra açılıyor işte. Ne alaka bilmiyorum ama.
Ben de hiç cevher olmamasını neye bağlıyorsun peki?
Abi e, şeyi falan oynamadık senle. Yani ondan olabilir. Altın kan cevheri zaten. Niye hiç bunlar iyi bir şey vermiyor ya? Güzel bir cevher de gelmemiş.
Biz de ben de daha katedral semtini bile temizlemedik değil mi? O yüzdendir.
Tabii. Evet, burada herhangi bir şey yok abi. Şey yapayım, şunu bir güçlendirebiliyor muyum ona bakayım bir. Tüh. İkiz kan taşı parçası bir tane daha lazım diyor. Bak tüfek mızrağı diyor. Mesela tüfek mızrağının bonusları E, D, D, D diye gidiyor. Yani bu e, geliştikçe daha fazla şeyden alıyor abi işte. Şu bizim kan renginden alıyor. Kan saldırısı diyor işte şeyde. Neyse. O bizim konumuz değil. Aslında bir şey diyeyim mi sana? Ya birimiz onu da yapabilirdi ya. Niye yapmadık bilmiyorum.
Neyi ya?
Ya birimiz kan rengi gidebilirdi mesela. Hani farklı bir şey olabilirdi.
E Yani başta konuştum. Ben dedim sen yaparsın o işleri dedim ama güvenmedin kendine.
Ya çok çok kastırır gibi geldi bana ya. Çünkü yani onlarda silah çeşidi çok az. Mesela bak ilk silah az önceki yerde çıktı. Ha ne bileyim ya, biraz zorlanırız, sıkıntıya sokar mı bizi diye düşündüm. Bir de hiç bilmediğim, hiç bilmediğim silah, hiç kullanmadığım silah.
Boş ver o zaman.
Bu arada katedral semtine gidiyorduk değil mi? Evet, katedral semti.
Hı hı. Sonra kapıdan geçeceğiz. Asansörden yukarı çıkacağız. Ben şu anda asansörün başındayım mesela. Aa, şunu şurada bir yerde olacaktı.
Galiba Burak şeyler de geldi şu an. Şu hapishane kaçkınları vardı ya.
Onlar kim ya?
Abi torbalı herifler vardı ya.
<laughs> Hapishane kaçkını değil onlar hapishaneye alma almalı adam.
Benim bu arada sürekli kadın kadın gitmiş ya. Bizim yalancı herif geldi.
Hadi abi hadi gel şey asansöre.
Baksana Odeon değil şu Yosefka deyince bak beni kandırabileceğini mi zannettin diyor.
Hadi abi çıkıyorum ben yukarı.
Şimdi açılan kapıdan yeni geçtim daha. Asansöre bindim.
Şimdi şeyi alacağız, kılıcı alacağız diye acele ediyorum bu arada.
Şimdi burada e, burada bir şeyimiz var.
Uhu.
Tekrar geri iniyorum. Çünkü burada bir kısa yolumuz var. Kısa yol değil de gizli yerimiz var. Onu gördün mü?
Yo.
Asansörde asansörde inerken ortada bir yer var.
Ha,
Oradan bir iki inişte görürsün. Oradan kilisenin böyle dışından ve işte böyle değişik değişik yerlerinden devam edip bir balkona iniyoruz. Balkona indim şu an.
ananı yakaladım şimdi.
Burada bir sandığımız var. Ne veriyor hatırlamıyorum ama bir şeyler var. Biçimsiz Odeon. Evet, şimdi bu şeyi kendimizi geliştiriyoruz ya abi. Kendimize rün koyuyorduk hani.
Hı hı.
O evet aynen öyle.
Rün mü çıktı?
Ulak Küp Festivali. Bu da küp ulaklara verilen hediye muhabbeti. Buradan atlarken bayağı bir canımız gidiyordu ya sanki. Evet. Yani bir adet şişe ister. Aklımdayken şunları bir kaldırayım. Yanlışlıkla basmayayım. Malum ateş kağıdı falan.
Oğlum ben bula- bulamadım desem şeyi. Sandığı.
Abi e, devam ediyorsun.
Aşağı aşağı mı atlıyorsun? Aşağıda mı sandık?
Merdi abi yok. Yukarıda direkt.
Küçük bir atlama var.
Tabii ya işte balkona atlıyorsun.
Ha, işte onu diyorum hani at,
Balkondan tekrar içeri giriyorsun.
tamam. Geri dönüş olmayacağı için atlamaya tırstım hani oralardaysa. Ya ben burayı önceki oyunda almıştım. Da iyi hatırladım vallahi ben hatırlamıyordum.
Ben de geçerken gördüm ya, hatırladığımdan değil de. Evet, ben asansörde yukarı çıktım bu arada.
Üf, buradan aşağı ölme, ölmez miyiz lan?
Yok ya, öldürmüyormuş. Atladım az önce, bir şey olmuyor. Bir tane şişe gidiyor.
<clears throat> Ya yok da olmamış. Tamam asansörden devam.
Ben üst kattayım. Tekerlekli sandalyenin oraya çıkmadım henüz, seni bekliyorum. Burada o tekerlekli sandalyeden şerefsizler vardı.
Evet gördüm. Demin.
Tamam çıktım ben ya, yürü.
Çıktın mı? Okey, devam ediyorum.
Hı hı.
Buradan koşuyorum ben direkt. Bu puştun. Koşamadım ya. Abi tutturdu herif. İnanılır gibi değil.
Niye koşuyorsun ya? Öldüre öldüre git.
Ya koşup arkasına geçip vuracaktım.
Sandığı aldın mı orada?
Bir de burada sandık var.
Komünyon geldi.
Komünyon. Bak bunlar işte bunları şimdi takacağız hep şeyleri. Zaten buradan sonra açılıyordu galiba. Şurada bir puşt bize geliyordu. Evet gel.
Anam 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 anam. Yukarıdan skiler burada.
Evet sıkıyorlar. Burada tombullardan da var. Şu sol taraftan bir gittim ben. Buradan gidince sanki bir şeyler vardı ya. Evet şu
Ben o kadar... s-
bunun peşinden gidince evet aşağı düştü. Ona şu an gitmiyorum çünkü o aşağı düşünce ufak yaratığın geri çıkamıyoruz. Ona şimdi gitmeyeceğim. Sonra. Önce burayı temizlemek gerekiyor. Sağda bir şey var mı? Yok. Peki.
Anam ufak yaratık.
Abi onun peşinden gitme.
Düştüm.
Yapma ya.
<laughs> Ama ölmedim.
Abi avcının yani onu al madem de bu avcının şeyini kullanabilirsin yani. Söyleyeyim.
Burası neresi lan? Düştüğüm yer.
Abi işte oradan eski atölyeye gideceğiz de o ayrı bir <laughs> videonun konusuydu yani. Neyse.
<laughs> Tamam başa dönerim şimdi.
Avcının şeyini kullanıver ya. Şu gözü pek avcı işareti muhabbetini kullanıver. Oradan çünkü gerçi Kanyan ka, ya Kanyank'ın ne durumda bilmiyorum.
Tamam tamam onu kullanacağım.
Oradan aşağı atlanan bir yer var. Tutturamayınca ölüyorsun. Ben sıfırlayacağım şeyi. Kan yankılarını.
De benim çok çok az kan yok.
Evet. Tombul abinin sesleri geliyor.
Tutturamadım öldüm zaten. İyi oldu boşver. <clears throat> Bu en aşağıda kurt adam kılıklı bir herif vardı. O onu oldu yani burası.
Kurtadı. Evet, aynen öyle. Aynen. O sokağa sokağa girip şeyden loot alacağız hatta sokaktan.
Ama buraya sonra geleceğiz değil mi? Şimdi kılıcı alıp senin oyundan devam edeceğiz. Ya da benim oy- benim oyundan daha doğrusu.
Tabii şu an şu an ya fark etmez. Şu senin kılıcı bir alalım da şu an o kılıcın yolundayım. Yani burası iki defa da anlatılacak bir yer. Hani burada tombul var.
Ne?
Gel tombul. Ey yavrum ey. Al sana peri. Ya bu tombullara peri atmaya bayılıyorum ya.
Bu arada yaratığı öldürdüm ama loot'uyla birlikte aşağı düştü. Nereye düştü acaba?
Abi o zaman onu bilmiyorum ne oluyor o zaman. Yani abi ne vurdun be? İnatla da vuruyor.
Ulan vuracak sandım adamı. Aşağı bir, sen bir uç aşağıya. Uçtu.
Bu herifin gözler niye parlıyor acaba? Aha benim solum bunda mı lan? Aman sol nereden çıktı ya?
Kan.
Aa vallahi ka- kan yankımı aldım ha.
Öldün. Ö-
Herifin yanında ölmüşüm demek ki.
öl- öldün mü ki ya? Sen ne zaman öldün?
Oğlum aşağı düştüm öldüm ya.
Ha öyle mi? Ben dalmışım şu an ya.
Aa,
Bir- Vallahi oyuna dalmışım. Hiç onun dediğini hatırlamıyorum. Evet şu an en üste kadar geldim. Burada bir şey yok. Diğer tarafı da bir kolaçan edeceğim. Buradan içeri girince herhalde artık o yere geliyorduk ama
ben de senden koptum. Yani başındayım oyunun. O içerideki dayılar vardı ya bir grup. Onları hallediyorum şu anda.
onları tabii onları temizliyorsun. Yukarı çıkıyorsun abi. Yukarıda da evet evet içeriden işte o yüzden takip etme.
Ha oradan doğru yerdeyim ya.
Dışarıda düşüyorsun dediğim oydu. Ya bak ya. Adam valla kılıcı böğrüme saplıyordu.
Saplar o saplar. Terbiyesiz o.
Yani şu dayılar çok iyi ya, teker sandalye kahkaha atıyorlar ya. Eşşoğlu eşekler.
Vallahi kör gözüne ananın
Hmm, şeyi ışıldayan kılıç avcı rozetini aldım abi şu an.
yürü be.
Evet ve kapıya geldim. İşte büyük katedralin kapısı. Sanırım buradan da bir gidip evet kilitli. Bur yani ne zamandı, nasıl hiç hatırlamıyorum ama buradan da gidiyorduk bak bunu unutmuşum. Buradan devam ediyorduk abi.
Nereye gidiyor?
Bu kapıyı açıp bir herhalde hani mecburi olmayan bir görev vardı galiba burada. Bir, bir boss mu vardı? Ya da iki boss mu vardı?
Lan nereden hatırladım be ben hiç. Oralar yok bende.
Abi kapı, kapıyı görünce hatırladım. Ya hatta bir köprü gibi bir yerden gidiyorduk.
Biz yani yap, yaptık. Yaptık mı onu biz önceki oynadığımızda?
Yaptık abi ya. Yerde böyle sülük gibi tiplemeler falan vardı hatırladın mı?
Anam vallahi hatırlayamadım şu anda.
Olmadı diyorsun. Ya bu arada no,
Ah! Nedense gidiyorduk.
oğlum videoda yanlış anlaşılacak garip garip sesler çıkarttı. <laughs>
<laughs> Ama Tombiş'le uğraşıyorum da hacı. Kusura bakma. <laughs> Lan öl!
Ya ben ben niye salak gibi böyle şey yapıyorum?
Allah Allah.
Kullan işte gözü avcı işaretini. Dön başa ya ne uğraşıyorsun? Bendeki de tam saflık ya.
Adamı. Sen aldın mı kılıcı?
Kılıç yok ki abi. Gözü pek avcı işareti.
Oğlum biz niye buradayız? Ben öldüm. Düştüm gene aşağı, Allah kahretsin. Ya aman.
Ben sana bilgiyi vereyim en azından. Şimdi şeye bas. Şu an katedraldeydim de şeye geçiyorum. Avcının rüyasına geçiyorum.
Abi sen bana şu kılıcın yerini tarif et de gideyim alam çıkam şuradan, sıkıntı var.
Abi yukarıda işte söylüyorum yani, en yukarıda evet abi.
En yukarıda mı?
Yani öyle koşarak çok da rahat alacağın bir yerde değil.
Tamam abi, ben de.
Dışarıda tombul falan var.
İşte tombulu öldürdüm. Dışarıda tüfekli herif var ya, ona sıkarken aşağı düştüm ben de beraberce.
Evet. Lu-
Herif.
Ludwig'in kuts- kutsal kılıcı. yirmi bin. Abi çok güzel bir kılıç bu ya. Harbi çok güzel bir kılıç.
Ulan belki gelmiştir bana da, hiç bakmıyorum. Neyse.
Yok gelmedi. Gelemez abi çünkü o şeyden geliyor ya. Az önce yukarıdan aldığım tantanadan geliyor. Ben burada artık bir mola veriyorum ya. Kaydı durdurayım mı diye düşünüyorum. Yapacağım bir şey var mıydı? Ha, bir de şeye gideyim aslında. Bir dakika. Şurada bir şeyim var mı? Valla soğukkan çiğlerim var. Çoklu kullan. Level alabiliyorsam level alayım. Aşağı sokağa gideyim diye düşünüyorum. Bu sefer de öbür tarafı göstereyim. Bu videoda da
E, ama onda şey senkron gitseydik ya. Beraber giderdik.
ama ilk başta şeye gitmiyorum işte. Sokağa gitmiyorum. Şu an şeyi deneyeceğim. Ha, okey. Seni bek tamam beklerim. Problem yok.
Bekle ben kılıcı alayım.
Dur. Şu şeylerimi şu level alabiliyor muyum onu bir yapayım da.
Sen kaydı durdur bence şu an.
İnşallah yetiş yetişmeyecek ya. Hadi yetiş ya, bir level ver. Bir level ver. Verdi vallahi. Süper oldu bu. Yine ben can gidiyorum da bu dayanıklı neyse yeter ya. Can gideyim. Bize can lazım abi. Vallahi süper oldu.
Can iyidir, can iyidir.
Kan yankım da kalmadı.
Kan yankılarım oldu.
Katedral semti diyorum. Katedral semtine gelip orada şey yapacağım. Anladın sen onu.
Tamam, zaten orada benim oyunumda katedral semtini temizleyeceğiz daha. Değil mi? Sonra Ameli'yi.
İşte o işte o aşağıya gideceğiz. Bir önce hayır abi önce bir ekstra böyle gizli bir yer vardı hatırlıyorsan. Düşmesi zor bir yerdi. Ee, dolayısıyla oraya bir düşmeye çalışacağız. Eski terk edilmiş at- avcı atölyesi mi vardı? Bir şeydi yani. Oradan da böyle bir iki bir şey alıyordun. Ne olduğunu hatırlamasam da. Göz kordon mu alıyordun? Göbek bağı kordonu mu alıyordun? Öyle bir şey alıyordun ya. Bu arada arada şu teyzeyle bir konuşayım ya. Yaşlı adama evet söz ettim. Muhabbet sunmuyor diyor. Evet biz de öyle. Değiş, değişik bir.
Ben niye fantazi yapıyorum? Çek baltayı da al ya ama.
Evet ben tekrar şeye geleyim abi. Yine kapıdan geçiyorum. Yukarıya geleyim. Merdiveni çağırayım. Kaydı durduruyorum abi.